Kadınlar neden her zaman tırnakları bakımlı olması lazım? Neden her zaman devamlı sürekli bir şekilde salonlara gitmeleri lazım?
İptal.
Çünkü biz...
Çok özür dilerim. Müziği kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yayındayız ama canlı yayında bile olsa şu an canlı yayın devam ediyor.
Selam.
Akışta burada müzik.
Sizi seviyoruz. Burada değerli hocalarımızla birlikte sizler için hepimiz toplandık bir yere. Şimdi tamam mı?
Şu an yayındayım. Siz devam edin.
Evet. Merhaba, ben Suray Halbayeva. Suray Nail Studio ve Protez Tırnak Doğru Dokunuş Üst Forum kitap yazarıyım. Kaç yıldır bu sektördeyim? 11 yıldır bu sektördeyim ve bugüne kadar bir sürü öğrencilerim oldu, bir sürü hani ekibimde kızlarım var. Şimdi sizlere kısaca kadınlar neden tırnaklarına bakım yaptırmaları gerekiyor, onlardan bahsetmek istiyorum. Her zaman biz aynaya baktığımızda yüzümüzü görüyoruz. Ama aynaya bakmazsak yüzümüzün nasıl bir halde olduğunu bilmiyoruz tabii ki de. Ama biz tırnaklarımıza her zaman her yerde görebildiğimiz için her bir kadın kendine bakım yaptırıp tırnaklarını devamlı bir şekilde güvenilir bir salonlara, güvenilir bir güzellik merkezlerine gelmeleri gerekiyor. Ve bunu devamlı olarak yaptırırlarsa hem de her kadının her zaman hem psikolojik olarak hem de özgüven olarak güzel bir motivasyonda gezdikleri için hepinize harika tırnaklar yaptırmanızı, ayrıca işinde usta olan uzmanlarınıza ellerinizi rahatlıkla tavsiye emanet edebilirsiniz. Ve şimdi de biz Bodrum'dayız. Bodrum'da da tabii ki de Noora Beauty açılışına geldiğimiz için inanılmaz derecede mutlu ve gururluyuz. Bizleri ağırladıkları için ve rahatlıkla Bodrum'daki güzel kadınlarımıza Noora Beauty'yi tüm kalpten tavsiye edebiliriz.
Peki tırnakla ilgili yanlış bilinenler var. Özellikle jel tırnak, kalıcı ojelerle ilgili. TPO da biliyorsunuz Avrupa'da yasaklandı.
Tabii ki.
Türkiye'de de TPO'suz ürünlerin önceliklenmesi ile ilgili kararlar çıktı.
Yasak geldi. Hı hı.
Önümüzdeki Ocak'tan itibaren de Türkiye'deki tüm ürünlere de TPO'suz olması öngörülüyor Avrupa Birliği'ne göre.
Evet. Çok güzel bir konuya değindiniz. Biz zaten TPO ürünün yani maddesinin yasaklanmasından önce bile her zaman TPO kimyası olmayan ürünler kullanıyorduk. Onlardan zaten bir tanesi arkamızda görebilirsiniz. Kinetics'te zaten hiçbir şekilde TPO yoktu. O yüzden rahatlıkla gelip bu güzellik merkezinde böyle kaliteli ürünlerle manikür, protez tırnak yaptırabilirsiniz.
Peki jel tırnakta en çok özellikle ana tırnağın yapılan yanlış uygulamalarla hasar alması, çoğunlukla erimesi ya da daha kalıcı zararlar görmesi gibi uygulama hataları var.
Hı hı.
Bunun önüne nasıl geçmeyi düşünüyorsunuz? Neticede bu sizin ürünlerinizin de daha az tercih edilmesine sebep olabiliyor.
Evet, sebep olabiliyor ama her zaman uzmanlar doğru bir şekilde eğitimlerini aldığında, uzmanlar her zaman doğru bir şekilde sterilizasyon aletlerini, sterilize etmesi gereken aletlerini hani manikürde kullanılacak, onları doğru bir şekilde uygulandığı sürece hiçbir şekilde sıkıntı yok. Çünkü ben de bu sektörde 11 yıldırım.
11 yıldır çok şükür harika Türk kadınlarına hizmet verdiğimiz için onların tırnaklarını, hatta bazen ameliyat olanı oluyor ya da sağlık sorunu durumu oluyor, hamile kadınlar oluyor. Onları bile yaptığımızda tırnak yataklarına zarar gelmiyor. Neden? Çünkü biz hocalar her zaman devamlı bir şekilde eğitimlerimizi alıyoruz. Kendimizi her zaman geliştiriyoruz. Kendimizi daha da güçlü ve doğru bir şekilde işlem yaptırmak için elimizden ne geliyorsa gece gündüz okuyoruz.
O zaman güvenli,
Yurt dışına gidiyoruz. O yüzden hiçbir şekilde tereddüt etmelerine gerek yok. Önemli olan ellerini doğru uzmana emanet etmeleri gerekiyor.
aslında mesele doğru uzman mı?
Doğru uzman.
Uygulayıcı çok kıymetli.
Doğru eğitim, doğru işlem, doğru uzman ve tabii ki de doğru malzeme. Malzeme neden çok önemli? İşte TPO ürünü şimdi Avrupa'da yasaklandı ama biz ondan önce de her zaman hipoalerjenik, alerji vermeyen, kokusu çok baskın, hani biz uzmanların da sağlığına zararlı olmayacak şekilde kaliteli ürünler alıp onları kullandığımız için zaten sektörde de o yüzden hani kitap yazacak kadar bir seviyeye geldik diyebilirim.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Başka bu konuyla ilgili açıklama yapacak hocalarımız varsa onları da canlı yayınımız devam ederken alalım.
Evet, şimdi sözümüz aynen öyle. Teşekkür ederim. Buyurun lütfen.
Hocam, buyurun. Hocalar buyursunlar.
Evet. Haydi bakalım.
Şu an yayındayız zaten. Buyurun, canlı yayındayız. Buyurun.
Evet,
Biz idare ederiz. Buyurun. Önemli değil.
biz Suray Hanım gibi.
Buyurun. Peki.
Elimizden geldiği kadar.
Merhaba.
Önce sizleri tanıyalım.
Ben Svetlana Bozan ve de Yelena Çetin.
Ben Yelena Çetin, merhabalar.
<laughs>
Kaç yıldır uygulayıcısınız ve öğreticisiniz?
Ben 19 sene bu işi yapıyorum ve son 13 sene eğitim veriyorum. Hem de uluslararası eğitmenim. Tüm ülkeler gidiyorum ve eğitim veriyorum. Avrupa zaten çoğu gidiyorum.
Ben Yelena Çetin, 11 sene bu sektördeyim. Daha çok uluslararası <laughs> eğitim veriyorum ama Türkiye'de milli eğitim olarak bir sene veriyorum İzmir'de.
International. International. Peki öğrencileriniz son dönemde sayı olarak daha mı arttı? Çünkü son 3 yıla yakın böyle bir patlama yaşandı. Pandemiden sonra herkes uzman olmaya kalktı. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Doğru, haklı.
Şunu söylemek istiyorum. 3 yılda hiçbir zaman hiçbir şekilde kimse hemen uzman olamaz. Çünkü uzman olmak için gerekli eğitimler almaları gerekiyor. Dediğim gibi gerekli sterilizasyon, sertifikalar aynen öyle. O yüzden onlar daha çok önemli. Hani siz de aynı fikirdesiniz bence.
Yok tabii ki ama son 3 sene neden arttı şöyle söyleyeyim.
Neden arttı?
Zaten kadınlar bu piyasada çok seviyorlar ve fark ettiler Daha güzel yapabilirim, daha güzel isteyebilirim, daha fazla isteyen olduğu dolayı bu piyasa da arttı tabii ki. O yüzden daha fazla uzman piyasaya çıktı bence de.
Ve bence de tabii ki pandemi dolayı herkes evde çok canım sıkıldı.
<laughs> O da var.
<laughs> Ve kadınlar birazcık bir şeyler yapmaya istiyorlar, öğrenmek bir şey istiyorlar ve şöyle bir şey de var.
Evet. Doğru.
Çok stüdyo açılıyor, kapanıyor. O yüzden tabii ki eğitim, böyle kaliteli eğitim çok önemli.
İhtiyacı da var.
Hep maliyeti öğrenmek lazım, hep anatomisi öğrenmek lazım, hep steril dezenfeksiyon.
Tabii bir sürü noktalar var, önemli noktalar var.
Evet.
Kaç ay sürüyor bir eğitim?
Hiç bitmiyor ki.
Ya biri size geldiğinde kaç ay eğitim aldıktan sonra evet bu işi yapabilir diyebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Böyle bir eğitim süresi yok, öyle bir süre yok yani.
O kişiye bağlı. Kişiye bağlı. Yok. Çünkü kişiye bağlı. Birisi çok hızlı anlıyor ve pratik hemen yapmaya başlıyor ve pratiğe göre ve bazıları daha uzun. Aynı bir sürü işimiz var değil mi? Birisi çok yavaş bir şey yapıyor, birisi daha hızlı yapıyor. Aynı bizim.
Okey, böyle 3 aylık bir eğitim programı diye bir şeyiniz yok yani.
Yok, yok.
Aynen.
Şöyle bir şey yok.
Yok.
Neden yok? Çünkü dediğim gibi biz her zaman hala ne kadar hoca olsak bile kendimizi geliştirerek hala eğitimler alıyoruz. Ondan ötürü bunun bir süresi yok, belli bir süresi. Bazen biz sadece hoca değiliz, aynı zamanda öğrenci de oluyoruz. Çünkü bizim için dediğim gibi kalite, devamlılık her zaman önemli.
Devam ediyorsunuz.
Manikür, pedikür, protez tırnak ve her bölümde bitmiyor eğitim. O kadar farklı teknikler var. Her ay, her sene yeni teknik, yeni ürün çıkıyor piyasada.
Hı hı.
Bunu da öğrenmek. Kimyasal içerisindeki ne var onu da öğretiyoruz. Sadece yapımı değil, bir sürü noktalar var.
Mekanın sahibini de alma şansımız varsa bir de onunla bir
Evet, Sabiha Hanım.
Tabii.
röportaj yapalım. Evet sevgili Bodrum Gündem dostları, biz teşekkür ederiz bilgilendirme için.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Gelsene, resim çek.
Bakın fotoğraf alıyorlar. Biz bu arada anlatalım Kübra'cığım. Noora Güzellik Salonu'ndayız. Hemen Oasis'in karşısında. Burada bugün 5 tane uzmanımız var nail art konusunda, tırnak konusunda özellikle son dönem moda olan kalıcı oje, jel tırnak ve diğer uygulamaları biraz sonra burada. Evet, o da bir başka öğretici. Bu arada kızlarımız, eğitimcilerimiz diyelim, fotoğraflarını veriyorlar güzel güzel. Noora Güzellik Salonu yetkilisi de geldiğinde onlarla da bir genel söyleşi yapalım. Burada yaptıkları organizasyonun hangi amaca hizmet ettiğini de bir de kendilerinden dinleyelim. Evet, geliyor muyuz? İyi, bekliyoruz.
Kimden alıyoruz önce şimdi? Yok yok, bu fotoğraf içerisine girdiler de Sabiha Hanım gelsin.
Aşağıda.
Evet, Kübra Sabiha Hanım aşağıdaymış. Mekanla ilgili bilgiyi verebilecek biri varsa aslında mekanla ilgili bilgi verelim. Şeyi de gösterelim aslında biraz sonra uygulamada kullanılan materyalleri, frezeleri, o ısıtıcıları, alt tabakaya sürülen jeli ve sonrasında bir uygulamanın aşağı yukarı bir elde ne kadar sürdüğüyle ilgili de bir bilgi alalım. Evet, bir uygulama bir yerde yaklaşık kaç dakika sürüyor? Yani ben geldiğimde kalıcı oje yapmak istediğimde ne kadar süre o sandalyede oturmalıyım? Zaman da benim için kıymetli. Hadi bakalım.
En kısa bir saat. Tabii ki müşteri konuşmayacaksan,
Konuşunca uzuyor mu?
kahve içmeyeceksen, sigara içmeyeceksen o zaman bir saat.
Kahve içmeyeceksin. Şu an bir saatte uygulama yapılıyor mu?
Evet, aynen.
Peki, çok teşekkürler. Aşamalarını da izleyeceğiz.
Firma müdürü ve
Geliyor mu? Evet.
firma müdürü şöyle geçiyorum.
Tırnak sorumlu.
Tanıyalım sizi. Buyurun. Kimdi yayındayız? Evet, gelelim.
Biraz daha güneş geliyor. Şöyle.
Şöyle dönelim. Burası kadınların olduğu yer biliyorsunuz, hareketli olur. Burası da son derece hareketli. Kübra göster. Bakın freze bunlar. Bununla tırnağın, ben de çok seviyorum bunları kullanmayı. Tırnağın altını tamamlıyorlar, manikür de yapıyorlar, burada ısıtıyorlar. Ayrıca onunla ilgili. Şimdi farklı bir yer aldı arkadaşlarımız. Görüyor musun Kübra? Biz de yaptıralım mı? Gelmişken biz de yaptıralım. Bir kalıcı ojemiz, bir nail artımız olmasın. Üzerine bir Bodrum Gündem logosu yapmayalım mı? Yapalım. Hemen şu tarafa geçiyorum. Evet. Okey.
Biraz geniş alalım.
Kübra'cığım sen şöyle geldin canım. Evet, tanıyalım sizleri önce.
Ben Gülçin. Ben de 4 yıldır, yaklaşık 4 yıldır tırnak uzmanıyım. Hocalarımızın öğrencisiyim. Bu söyleşiyi yapmamızdaki aslında asıl amaç, Bodrum'da bunun çok büyük bir eksiği vardı. Hocalarımız da ilk defa Noora Beauty işbirliğiyle buraya geldiler. Bu sektörde profesyonel devam ettiğimizi görmek, bütün uzmanlarımızın eğitiminin tam olduğunu göstermek istiyoruz aslında ve bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz. Sizin de bildiğiniz üzere çok fazla eksik var ve biz bunları tamamlamak gayesindeyiz.
Peki, teşekkürler.
Öyle söyleyelim.
Hemen sizi öğrenelim. Buyurun.
Canev ben. Nora sorumlusuyum buranın. Güzellik ışığınla başlar sloganıyla başladık ve Bodrum'da olmayan tüm kaliteyi, her türlü işlemi tam anlamıyla ve uzman arkadaşlarla devam ettirme hedefindeyiz.
Kaç kişilik personel var? Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz?
Şu anda aşağı yukarı 250 metrekare bir alanda hizmet veriyoruz. 7 personelle başladık.
Hangi hizmetleri alabiliyor gelen hanımlar?
Protez tırnak, kuaför hizmetimiz var, lazer işlemlerimiz, kirpik işlemlerimiz, evet, tüm kişisel bakımlarımızı barındırıyoruz.
Kişisel bakımlar var.
Pedikür, manikür.
Bugünkü etkinlikten biraz bahseder misiniz?
Bugün çok 5 tane ünlü Hocamızla beraber bir söyleşi tarzında güzel bir kokteyl ve bilgi deneyimlerimizi katlayarak daha çok şey öğrenmek için burada toplanmış bulunuyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hemen biz öğretmenlerden biriyle Kübra devam edelim. Selim Bey'e de bu mikrofonu verdik. Arkadaşın. Okey. Haydi bakalım kim bize uygulama hakkında bilgi verecek?
Uygulama mı?
Ya nasıl yapılıyor?
Benim ayak sağlık ama ben güzellik sağlıkla alakalı.
Bir o zaman bir tırnak bakım uzmanı alabilir miyiz buraya?
Evet, buyurun.
Biz burada bir uygulama görmek istesek bize aşamalarını anlatabilir misiniz şöyle?
Tabii ki. Hemen aşamalarını anlatalım.
Hadi bize anlatın. Siz de oturun, sizin elinizde mümkünse hani fiili olarak yapmayacak.
Hocamız. <laughs> Tamam.
Ne yapayım, ayak yapacak bir şey yok.
<laughs> Tamamdır.
Şimdi kız kıza sohbet ediyoruz.
Evet.
Şimdi geldik.
Hı hı.
Hanımefendi bir saat boyunca hiç konuşmayacak. Püf noktası bu dediler. Hiç konuşmayacak. Hiç çay kahve içmeyecek. Bir saatte burada neler yapacağız? Biz kalıcı ojede. Hadi bakalım.
Evet, biz burada neler yapacağız?
Önce varsa tırnağındaki öncekiler temizlenir.
Öncelikle, tabii ama öncelikle steril aletlerimizi tek kullanımlık müşterimizin önünde açıyoruz ve işleme başlıyoruz.
Okey. Nedir onlar?
Nedir bunlar? Şu anda kombi manikür cihazımız, freze uçlarımız, makaslarımız hepsi steril bir şekilde masamıza oturuyoruz.
Tamam. Efendim freze dediğimiz bu uçta bu takılıyor bir de ona.
Evet.
Muhteşem bir matkap gibi temizliyor.
Evet. <laughs> Dişçilerin de kullandığı aslında aynı alet bu arada.
Öyle mi? Aa, bilmiyorum.
Tabii. Öncelikle tabii ki.
Aldık. Siz fiili olarak yapmayacaksınız hanımefendi.
Tabii tabii.
Tırnağını bozmayacak tabii.
<laughs> Şöyle uzmanımızla maskesini, eldiveni tamamen steril bir şekilde işleme başlıyoruz.
Siz sadece gel Kübra'cığım. Tamam. Okey.
Öncelikle mevcut bir işlem varsa onu çıkartmakla, yoksa ne yapmamız gerektiğine karar veriyoruz. Müşterimiz ne istiyor? Sonrasında çok fazla renk skalamız var. Onun istediği skalalarımızdan seçiyoruz. Hangi rengi istiyorsa ve işleme başlıyoruz. Profesyonel manikürümüzü yapıyoruz. Ardından güçlendirmemizi ve rengimizi uyguluyoruz.
Peki. Aldım elinizi ben. Sizin elinizdeki nedir?
Tabii. Benim elimde kalıcı.
Şöyle gösterelim Kübra'cığım.
Tabii şöyle göstereyim.
Kalıcı oje mi? Protez tırnak var mı?
Benim elimde protez tırnak yok. 3 haftada bir.
Çok oynatmayalım. Sabit tutalım.
Tamam.
Kübra çekim yapsın.
Şöyle benim ellerimde, hatta şu an bakımı gelmiş biraz <laughs> yoğunluktan, evet yoğunluktan yapamadık.
Arkalar boşta fark ettim. Olsun. Terzi söküğünü dikemez.
Burada mesela protez tırnak yok.
Alışkınız.
Düzenli bir şekilde yapıldığı için kendi tırnaklarım güçlü uzuyor ve şöyle bir şey de oluyor.
Yani.
İşte bu tırnaklar hava alıyor mu? 3 hafta boyunca tırnağa zarar veriyor mu? Doğru ürünler kullanıldığı müddetçe hava alıyor. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor.
Şimdi kalıcı ojenin hava alması mümkün mü?
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Yani hava alıyor dedim, nefes alıyor aslında tırnak.
Nefes alan ojeler bunlar. Boyalar ona göre.
Evet, evet, evet.
Bizim evdeki duvardakiler gibi düşünüyoruz.
Değil. <laughs> Evet.
Nefes alıyor ya, onlar da sloganları öyle ya, nefes alan boyalar.
<laughs> Evet, evet.
Peki sağlıklı olan bir kalıcı ojeyi kaç haftada bir değiştirmek gerekiyor?
Maksimum 3 haftada bir. Hı hı.
3 haftadan fazla bir şeye bırakmayalım.
3 haftayı, tabii 3 haftayı çok fazla geçtiğinde çünkü bir yerden sonra tırnaklarımız da ağırlık yapmaya başlıyor ve sonrasında zarar görüyor. Mümkün olduğunca 3 haftada bir, isteğe göre 2 haftada bir bakımlarını yapabiliriz.
Peki, çok teşekkürler.
Hı hı.
Mankenimiz olduğunuz için de teşekkür ederiz. Bakın, bir saatten kısa sürede biz yaptık, kaldırdık.
Haydi bakalım. Mekan oldukça ferah, renkler rahatsız etmiyor. Gelen hanımların bir saat boyunca burada sıkılmadan oturacaklarını öngörüyoruz biz. Siz niye röportaj vermediniz? Canlı yayındayız. Haydi bakalım tanıyalım sizi. Böyle yakalıyoruz efendim. Herkesin almadığı röportajları almak da bizim işimiz. Tanıyalım mı sizi?
Çiğdem Hanım, ismim Sabiha.
Tabii Hanımcığım, ne iş yapıyoruz burada?
Ne iş yapıyoruz?
Mekanın sahibi miyiz efendim?
Yöneticisiyim diyelim.
Yöneticisiyiz. Peki, çok güzel. Burada kadınlarımız geldiğinde işte ben diyelim ki geldim. Manikür, pedikür, kişisel bakımım kaç saatte çıkarım burada?
Yani ekip gayet sağlam. Ekip alanının en iyilerinden. Mümkün olan en kısa zamanda sizi en üst seviyedeki hizmetle mutlulukla gönderiyoruz.
Mutlulukla gönderirim diyorsun.
Evet.
Bak nasıl politik cevap verdi gördün mü Kübra? Mümkün olan en üst seviyede nedir? Valla belli olmaz, bunun ucu açık ama ne oluyor? Efendim buradan çıktığınızda mutlu oluyorsunuz.
Evet, mutlu oluyoruz.
Özellikle kadınlarımız her şeye vakit ayırıyoruz bizler. Her şeye, dağa, taşa, kurda, kuşa, eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza. Bizden başka her şeye vakit ayırıyoruz. Bizden başka her şeye adanmışlıkla çalışıyoruz. İş sıra kendi kişisel bakımımıza, kendi ihtiyaçlarımıza gelince sanki biraz cimri davranıyoruz. Bence en çok bence kendimize zaman ayırdığımızda, değer verdiğimizde emin olun bunun karşılığını çok daha iyi alacaksınız. Bizden söylemesi. Hadi Kübra, yeter mi bu kadar? Sevgiyle kalın, bakımlı ve hoşça kalın.